Açın kapıyı diyen.
Açın kapıyı.
Ben nasıl geçeceğim buradan? Şuraya biri poşet atmış bizden önce galiba.
O bizim hiç boşuna şey yapma.
Çok güzel bir çıkmaza girdik. Bakalım buradan nasıl çıkacağız? Yokuş, dik tepe. Yokuş, dik tepe. Ovalimsi lanet bir tepe. Gel de geç bakayım buradan. Başla.
Ya sen burayı nereden duydun şeyi? Buradaki şelaleyi?
Hayır, burayı nasıl buldum biliyor musun? Bugün evde sıkılıyordum. Fotoğraf makinemi aldım. Spontane geziyorum. Belki farklı fotoğraflar denk gelir. Güzel bir fotoğraf yakalarım diye. Şimdi Babadağ'ın sokaklarında gezerken adamın birisi denk geldi. Bazı insanlar fotoğrafçılara kıl olurlar. Yani acaba niye çekiyor, kimdir bu falan gibi böyle şüpheli şüpheli bakınca ben de korktum.
<laughs>
Bu adam kesin bir şey yapar diye. Ben de hiç istifimi bozmadan yavaş yavaş adamın yanına gidiyorum. Merhaba dedi. Merhaba dedi. Ne yapıyorsun dedi. Fotoğraf çekiyorum. Ya dedi, burayı biliyor musun dedi. Bilmiyorum dedim. Benim evde dedi hanım dedi gün yapıyor, kadınlar dolmuş, içeri giremiyorum dedi.
Her erkeğin yaşadığı sıkıntı.
Gel dedi, ben sana gönüllü rehberlik yapayım. Hay Allah razı olsun dedim.
Ne var
Gel ya dedim. Adamla beraber çıktık. Bütün Buldan'ı gezdik. Adam bana öyle yerler gösterdi ki.
Babadağ.
Babadağ, pardon.
<laughs>
<laughs> Yaylalara götürdü beni. Şu ileride çok güzel yaylalar var. Muhteşem. İnsanlar villa yapıyor böyle.
Aa.
Öyle.
Yeni çayı getirdim ben.
Sonra bana bu şelaleyi söyledi. Şurada bir tane şelale var. Orayı kesinlikle görmen lazım dedi.
He.
İşte bugün nasip.
Evet.
En komiği de şeydi. Ankara'da bir olay oluyor.
<laughs>
Bize haber gelene kadar Ankara'dakiler unutuyor diyor.
Abi Orhan bence ya benim o filmden aldığım en güzel replik şu. Dünyanın en güzel yerini diyor sevmezsen orası dünyanın en güzel yeri değildir diyor. Ama dünyanın en güzel yeri olmayan yerini seversen orası senin için dünyanın en güzel yeridir. Ve o açın kapıyı diyen ya
Açın kapıyı.
Çok güzel hareketler, bunlardan bahsediyoruz bu arada.
yani kendi yakışıklı sanan, hani oranın yakışıklıymışız gibi davranan.
Vurulan şarkısı söyleyen solist olan Oğuzhan Koç'un yeni versiyonu.
Ha. Neydi o ya? Neydi o ya? Neyse onu boş ver diyor.
Anladınız siz. <laughs>
<laughs>
Hatırlarsanız diye söyleyin.
Ben Safa'nın taklitlerini çok seviyorum.
Arkadaşlar hepimizde bir 12 eksikliği var. Kusura bakmayın.
<laughs>
Burada dikkati
Yolumuzu kaybettik, şimdi gidemiyoruz.
Ben bayağı çamura yattım galiba. Şimdi sabah bulduğumuz kestaneleri değerlendirmeye çalışacağız ateşimiz söndükten sonra.
yok, sönmemiş şu anda. Tam şu anda.
Şunlar ne şunlar?
Onlar bizim yumurta kabuklarımız.
Bir şey diyeceğim, açıp baksak mı acaba, bozulanları atalım direkt.
<laughs>
<laughs>
Bozulan yok. Kestaneden anlarım ben.
Ne neyse tamam.
Çizmek de böyle iyiyimdir.
Bizim arkadaş kestaneci zaten. Bu Bozdağ'da ben kestane yaptım.
Ah doğru.
Kestane de yapıyoruz biz. Şimdi onlar orada pişe dursun. Piştikten sonra bir daha göstereceğim size. Kahvaltımızı yaptık, şimdi ne yapacağız?
Devam edeceğiz.
Nereye doğru? Yeni şelale aramayacağız herhalde.
Yani şeylerle aramayacağız, evet.
<laughs> Yeter. Bu bizi kesti. <laughs>
Ama yürümeyi de bırakmayacağız.
Evet. Çekmek yok. Aa, ifşayı unuttum.
Ha, onu ben yaptım.
<laughs>
Ben onu değiştirdim.
Ben gördüm ama bilerek çekmedim.
Şimdi ne yapacağız? Çöplerimizi toplayacağız.
Evet. Şuraya biri poşet atmış bizden önce galiba.
O bizim hiç boşuna şey yapma. Hacı ben bu adamın 10 kilometre boyunca çöp taşıdığını gördüm.
He. Hangi? Kim?
Ha bu adam.
Bu mu?
Yok.
He, şuymuş.
Öbürü. O adam.
<laughs>
10 kilometre boyunca kendiyle beraber çöp poşeti taşıdı. Ve hayran kaldım adamın azmine.
Siz de hayran kalın. Instagram hesabını vereyim mi? <laughs> Takip etsinler.
Doğaya olan saygısı muhteşem.
Arkadaşlar, doğa severler girip paylaşımlarını takip edebilir. Kullanıcı adı Taner Beter King. Reklam ücretini sonra büyüyünce hallederiz değil mi video?
Çöplerine bak.
Ben bu kestanelerden umudu kestim. Buraya bırakacağız. Bizden sonra gelenler belki faydalanabilir. Bak bizim olmayan bir çöpü de alacağız. Duyar kasayım azıcık. Taner abi çöp buldum.
Tebrik ediyorum seni. <laughs>
<laughs>
Ya insanlar var ya bak, ciddi söylüyorum.
İnsan değil onlar, insan değil. Sabah bizi takip eden köpek nerede? Umudu kesmeyen biri var kestanelerden. Son bir defa şelalemizi görelim. Sonrasında gidelim. Bir saniye, bir söz mü verdin?
Evet, yarın yazın buraya gelip ve bu suyun içine gireceğiz.
Ben de çekeceğim bunu, çekeceğim.
İçinde karpuz patlatmak isteyen karpuz patlatabilir. Birasını soğutmak isteyen birasını soğutabilir.
Bir şey anlatacaktın bize.
Evet arkadaşlar, şu anda Murat Bey tasavvufla çok fazla ilgilendiği için şu anda transa geçti ve yarım saat boyunca böyle kalacak. Yarım saat sonra biz kendisine gelip buradan alacağız. Görüşürüz.
Bay bay.
Sen devam edebilirsin.
Ya ölecek misin arkadaş? <laughs>
Ben anlamadım.
Ben niye şekilde çıkıyorum nedir ya?
Şey götürüyor, daha iyi olacak var ya.
Kestaneler olmuş değil mi? Pişmiş.
Hop. 10 numara.
Elim yanıyor.
Normal. <laughs> Wow, bulduğumuz kestane gayet de güzelmiş. Taner abi böl ikiye.
Yok almayacağım. Alacağım. Aha! Gerçekten güzelmiş ya.
Ben kabuğuyla yiyeceğim.
O zaman bizim şöyle gitmemiz lazım. Evet.
Şimdi şu yolu mu keşfedeceğiz? Yanımızda birini getirirsek diye. Tırmanmadan, dağ dere aşmadan gösterebilmemiz için şelale yolu keşfetmeye çıkacağız galiba. Geçerken tabii ki köprülerimizi kullanacağız. Şurada görmüş olduğunuz. Hadi geçelim bakalım. Bir şey diyeceğim, şuralardan ya da şuradan çıkabilir miyiz?
Ya buradan yukarı çıkacağız.
Buradan çıkamayız. Orası buradan mı? Kadar fazla.
Bence.
Ah kolum yoruldu şu tripodu tutunca.
O taraftan gelmedi büyük ihtimalle. Biz uzaklaşıyoruz o zaman şu anda. Yeni rota keşfimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Flash flash flash.
Çok buralar şey diyor.
Patron. Ne karar verdik?
Şeydeki gibi yer değil.
Şimdi şuradan çıkarsak. Gerçi çalılıklardan kameraya yansımıyor ama. Deneyeceğiz bakalım.
Hop.
Çok dik bura be. Şuraya tırmanacağız. Böyle şuradan şuraya. Zorlu koşullar altındayız be.
Ben şunu deneyeceğim.
Az önce gösterdiğim köprüyü kullanıyoruz şu an. De ben nasıl geçeceğim buradan? Şu odunum sayesinde köprüyü çok güzel, başarılı bir şekilde geçtim. Yalnız harbi harbi bu gördüğünüz yerden nasıl tırmandım hala aklım almıyor. <laughs> Tripodu bir yere sapladım. <laughs> Şunu bir yere sapladım. Kendimi kaldırıyorum, çekiyorum onlar sayesinde.
Sizi yalnız ağaçla tanıştırmak isterim.
Bir saniye, bir saniye, biz de tanışmak istiyoruz. Yalnız ağaç bu mu?
Yalnız ağaç bu.
Zirvenin başında.
Taşın içinde çıkan,
Hacı bu en iyisini bulmak için bekleyen ama bulmayan ve kuruyan ağaç.
yani evde kalmış ağaç.
Soyun kurusun.
Lan oğlum onun soyu kurusu ne yaptın?
<laughs> Aynen vazgeçtim. Şurada bir ev var, oraya mı sığınsak?
<laughs>
<laughs> Dur göster, kamerada görünüyor galiba.
Şaka maka da varmış ya.
Şu halüsinasyon değil.
Hepimiz de gördük.
Ah, ağacımızın yanına geldik.
Ya bu cipsi buraya niye atarsın ya?
Ya ciddi söylüyorum ya. Vallahi billahi bu çıktı buraya niye atarsınız ya?
Ha, toplayalım. Taner abi çöpleri toplaya dururken. Az önce size gösterdiğim yol şu. Biz göstereyim. Şurada kahvaltı yaptık. Fotoğrafları şurada çekindik. Şu alanda gezindik ve göstermiş olduğum yol da bu. Tahta çakılı olan. Doğadaki çöpleri de toparladık. Çöpümüzü atalım onları. Hadi az önce çekmiş olduğum yolu yürüyerek göstereyim. Girerken siz bir önce girin de ben sonra geleyim. Evde şurada. Şu. Sıcak olduğumda terliyoruz ama. Ah şu çalılıklar, bitirdiniz beni. Bitirdiniz beni çalılıklar. Özel mülk dediğimde şura kapısı var, görüyorsunuz zaten. Sana sıkılan kurşunu. Nereye geldik babuş? Süleyman geliyor. Buradan bir uçarsak. Ananı. Yürüyelim bakalım. Bu yamaç paraşütü dışında ve küçükkenki kamikaze hareketlerimiz dışında ilk dağa çıkıp trekking yaptığım video olacak galiba. Tabii sağ salim çıkarsak buralardan. Şu çalı beni engellemesen olur. Şu çalı niye engelliyor? Niye engelliyor? Niye? Oraya nereden gittiniz? Ben direkt aşağı geleceğim. Zeki. Zekiyim işte ben. Zeka. Parkur, parkur sesler geliyor. Parkur. Vücut kendini dengede tutmaya çalışırken büyük bir efor sarf ediyor. Ve kayma, kay. Sen niye kayıyorsun lan? Kayma abi. Ah, konuşasım kalmadı. Yoruldum. Şu ayaklarınız yokuştan inerken sağ sol yapıyor ve bu topukları... <laughs> Bu gaz vermeye çalışırken kestik bir anda gazı. <laughs> Manzarayı göstereyim şöyle.
Kaykay üzerindeki aşağı kadar kaydırıyor. Çok güzel ev gibi bir şey var. Murat abi zorlu koşullar altında karşıya gönderdik.
Böyle gideceğiz.
Şu telefon elinde saplamaya çalışıyor bir yerlere tripodu. <laughs> Bakın şuradan indi. <laughs> O aradan geçti, minicik aradan.
Biz bindikten sonra bizi görsün.
Şimdi Murat abi bizler için kamerayı yerleştirdi. Biz şimdi oraya doğru geçmeye çalışacağız. Ah ulan bu tripod, ah ulan. Geçeceğim yere bakın ya. Hah bu işte. <laughs>
Ne mübarek ya.
Çok güzel bir çıkmaza girdik. Bakalım buradan nasıl çıkacağız? Yokuş, dik tepe. Yokuş, dik tepe. Obelimsi lanet bir tepe. Ah. Gel de geç bakayım buradan. Aha. Ana ne bulduk? Bu. İkincisi nerede? Nerede? Wow!
Ne yapalım? Şeyin elime abi.
Diğer kaplumbağa nerede?
Oynatıyor, ben de diyorum ki
Şu daha güzel o.
Aha burada çabuk. Şurada.
bu domuz mu acaba?
Alınmıyordu lan. Gel buraya. Çok ağırsın.
İki elle al.
Şeyi de kap.
Isırmaz değil mi bu?
Vallahi Taner abi ne oldu?
Sakın.
<laughs>
Evet.
Paylaşacağım. Yavaş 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 yavaş.
Anne burası çok zor. Aşağı düşerse.
Bağırsın oluyor.
Bitti mi yürüyüşümüz?
Dedi.
Küçük bir tane yırtığımız var. <laughs> Saat 1'e doğru geliyor. Videonun kapanışını yapmak istiyorum. Sabah 8 gibi gördünüz zaten, geç kaldım. Sonrasında Babadağ'a çıktık. İlk trekkingimdi bu benim. Daha profesyonel bir şekilde yamaç paraşütünde tepelere çıkmayı saymazsak eğer. Videoyu burada kapatmak istiyorum. Kameranın da şarjı bitmek üzere zaten. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Abone olmayı unutmayın demeyeceğim. Abone olmak istiyorsanız olun. Videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha, doğada kalın, sevgiyle kalın. Çok resmi oldu lan. <laughs>